Doğu Haber'den herkese merhaba. Bugün Ergün Bey'in konuğu olduk. Eren Cam Balkon'dayız. Nasılsınız Ergün Bey?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, ben deyim. Sizleri biraz tanıyalım.
Ben Ergün Tunç, kendim Tunceliliyim. Eren Cam Balkon firmasının sahibiyim. Memleketteki en ilk kurucularından biriyim Cam Balkon firmalarının. Bu anlamda hizmet vermekteyiz halkımıza.
Süper. Peki Eren Cam Balkon olarak kaç yıldır bu sektördesiniz Ergün Bey?
2007'den beri biz bu işi devam ettirmekteyiz. Geniş ürün yelpazesi, kaliteli hizmet sunumuyla farklılıklar yaratmak adına kaliteli hizmet, kaliteli sunum, müşteri geri dönüşlerinin de sorunsuzluk, müşteri memnuniyeti olarak çalışıyoruz.
Peki Ergün Bey, diğer meslektaşlarınızdan sizin farkınız nedir?
Öncelikle hiçbir zaman için kaliteden taviz vermedik. İşimizle, işçiliğimizle, duruşumuzla, geri dönüşlerini her anlamda müşterimizin memnuniyetini ön plana tuttuk. Kötü sunum yok, kötü malzeme yok, kötü işçilik yok. Takdir o anlamda her zaman milletimize bıraktık ve bunun da meyvelerini topluyoruz.
Süper. Peki tam olarak kaç çalışanınız var?
Halihazırda şu an 3 çalışanımız var.
Süper. Bu alanda deneyimli, eğitimli mi?
Tabii ki ustalarımız en yaklaşık 7 yıldır bizimle beraber çalışıyorlar.
Sizce Ergün Bey, bu sektörde püf nokta nedir?
Püf nokta aslına bakarsanız hiçbir zaman bizim prensibimizde parayı ön plana tutmadık. Tamamen müşterilerin gönlünü kazanmaya oynadık. Çalışma hayatımızda prensiplerimiz tamamen bu. Müşterinin kalbini kazanmak. O yüzden diyorum ya, hiçbir zaman işimizde, işçiliğimizde, kalitemizde bu anlamda taviz vermedik. İnsanların gönlünü kazanmaya oynadık. Prensibimizin ana teması bu.
Süper. Yani biraz daha iletişime dayalı çalışıyorsunuz.
Müşteri memnuniyetindeki kastımız da bu. İyi malzeme, iyi işçilik, insanların kalbini kırmamak adına, çünkü genelde insanlara bir hizmet verilirken sadece hizmeti vermek değil, hizmetle beraber karşısındaki insanın duruşuyla, memnuniyetiyle, gönlünü kazanmasıyla bir bütünlük oluşturacağını düşünüyoruz.
Evet, süper. Peki Ergün Bey, biraz ürün yelpazenizden bahseder misiniz? Hani EREN Cam Balkon olarak ne gibi hizmetler sunuyorsunuz insanlara?
Biz bölgede kupa, hareketli cam balkon sistemlerinin bayisiyiz. Üretici bayiyiz. Cam balkon, ısı camlı cam balkon, giyotin sistemleri, panjur, kepenk, duşakabin, korkuluk sistemler olarak hizmet vermekteyiz.
Peki Ergün Bey, buradan son olarak değerli izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir şey var mı?
Bizim tamamen odak noktamız deminden beri söylediğimiz gibi memnuniyetimiz ve bizim tabelamızda bir sloganımız vardı. Söz verdiğimiz gibi bizde bir şey vardır. Müşteri bize geldiği zaman söz verildiği tarihte tamamen işimiz yerinde olur. Artı bir süre, artı bir aksaklık asla olmayacaktır. O anlamda insanlarımız da bizim duruşumuzla, kalitemizi bize biliyorlar, güveniyorlar. Biz de bu güvene layık olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Ergün Bey'in tecrübelerini, deneyimlerini aktardık. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.